Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, yeni yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta Üstad Hazretlerinin eski Said, yeni Said dönüşümünü anlatırken geçmiş nefis muhasebesi yaptığından bahsetmiştik ve bu nefis muhasebesini nasıl yaptığını Risale-i Nur'larda takip ederken aslında bizim için sevap olan, düz insanlar için sevap olan bazı şeylerin Üstad gibi daha seviyeli insanlar için bir muhasebe sebebi olabileceğinden bahsetmiştik ve bunu örneklendirmek için de Şefkat Tokatları Risalesine bakmıştık. Şefkat Tokatları Risalesinde Üstad anlatmaya ilk kendi nefsinden başlamıştı ve şöyle demişti. Mesela bu biçare Said Van'da Kur'an hakikatleri dersiyle meşgul olduğum miktarca Şeyh Said hadiseleri zamanında vesveseli hükümet hiçbir cihette bana ilişmedi ve ilişemedi. Ne zaman ki neme lazım dedim, kendi nefsimi düşündüm. Ahiretimi kurtarmak için Erek Dağı'nda harabe mağara gibi bir yere çekildim. O vakit sebepsiz beni aldılar, sürgüne gönderdiler, Burdur'a getirildim. Orada yine Kur'an hizmetinde bulunduğum miktarca o vakit sürgün edilenlere çok dikkat ediliyordu. Her akşam ispat vücut etmekle, yani varlığını göstermekle yükümlü oldukları halde ben ve halis talebelerim müstesna kaldık. Ben hiçbir vakit ispat vücuda gitmedim, hükümeti tanımadım. Oranın valisi oraya gelen Fevzi Paşa'ya şikayet etmiş. Fevzi Paşa demiş, ona ilişmeyiniz, hürmet ediniz. Bu sözü ona söylettiren Kur'an hizmetinin kutsiyetidir. Ne vakit nefsimi kurtarmak, yalnız ahiretimi düşünmek fikri bana galebe etti. Kur'an hizmetinde geçici olarak gevşeklik geldi. Maksadımın tersiyle tokat yedim. Yani bir sürgün yerinden diğerine Isparta'ya gönderildim. Isparta'da yine hizmet başına geçtim. 20 gün geçtikten sonra bazı korkak insanların uyarılarıyla belki bu durumu hükümet hoş görmeyecek, bir parça ağır davransan daha iyi olur dediler. Ben de tekrar yalnız kendimi düşünmek hatırası kuvvet buldu. Aman halklar gelmesin dedim. Yine o sürgün yerinden dahi üçüncü sürgün olarak Barla'ya verildim. Barla'da ne vakit bana gevşeklik gelmiş ise, yalnız kendimi düşünmek hatırası kuvvet bulmuş ise, bu ehli dünyanın yılanlarından, münafıklarından birisi bana musallat olmuş. Bu 8 senede 80 hadiseyi Kendi başımdan geçtiği için hikaye edebilirim. Usandırmamak için kısa kesiyorum dediğini görmüştük. İşte görüldüğü gibi kendi ahiretini düşünmek gibi çok masum ve bizim için sevap olan bir şey seviyesine göre üstad gibi bir zat için şefkat tokatı sebebi olabiliyor. Yine üstadın eski Said yeni Said dönüşümünde bu hayat safhalarını ve üstadın hangi hayat safhasında hangi yönünün daha ön planda olduğunu daha iyi anlamak için üstadın çok yönlü donanımını iyi bilmek gerekir demiştik. Ve üstadın tasavvuf, fen ilimleri, askeri yöndeki donanımlardan bahsedeceğimizi söylemiştik. Ve tarikat yönü, tasavvuf yönünü incelemek için şu anda ekranda görüntüsünü gördüğünüz Emirdağ lahikasındaki şu satırlara bakmaya başlamıştık. Nurlar mektepleri tam nurlandırmaya başladı. Mektep öğrencilerini medrese talebelerinden ziyade nurlara sahip ve naşir, neşreden, yayan ve şakirt eyledi. İnşallah medrese ehli yavaş yavaş hakiki malları ve medrese mahsulü olan nurlara sahip çıkacaklar. Şimdi de çok müftülerden ve çok alimlerden nurlara karşı çok iştiyak görülüyor ve istiyorlar. Şimdi en mühim tekkeler ehli tarikattır. Bütün kuvvetleriyle nur risalelerini nurlandırmaları ve sahip çıkmaları lazım ve elzemdir, çok gereklidir demiştik. Burada bir haşiye düşmüştü üstad ve demişti ki işte mühim bir numunesi, örneği Seydi Şehirli Hacı Abdullah'ın bütün mensupları hem Kastamonu'da hem Isparta'da hem Eskişehir'de Risale-i Nur dairesini kendi tarikat daireleri telakki etmişler ki onlardan nurlara rastlayanlar takdirkârane sahip çıkıyorlar. Onlara bin barikallah demişti üstad. Ve Hacı Abdullah Efendi'den biraz bahsetmiştik. Ve bir gün müritlerinin Hacı Abdullah Efendi'ye sizden sonra hizmet nasıl devam edecek diye sorduğunu, Hacı Abdullah Efendi'nin de mücedditlik Mehdiyete inkılap edecek ve vazife Isparta'da devam edecek diye cevap verdiğini görmüştük. Sonraki yıllarda bu sebeple Üstad Bediüzzaman'ın Isparta'daki hizmeti duyulmaya başlayınca ona bağlı müritlerden pek çoklarının Risale-i Nur'a talep olmaya başladıklarını ve onlardan Hacı Hilmi Efendi'yi Üstad'ın ziyaret ettiğini, iltifat ettiğini geçen hafta bahsetmiştik ve burada kalmıştık. Devam edelim.
Şimdiye kadar ben yalnız iman hakikatini düşünüp tarikat zamanı değil, bid'alar mani oluyor dedim. Fakat şimdi sünnet-i peygamberi, Hazreti Peygamber'in sünneti dairesinde bütün 12 büyük tarikatın hulasası olan ve tariklerin en büyük dairesi bulunan Risale-i Nur dairesi içine her tarikat ehli kendi tarikatı dairesi gibi görüp girmek lazım ve elzem olduğunu bu zaman gösterdi diyor. Yani şimdi diyor Üstad Hazretleri, Hazreti Peygamber'in sünneti dairesinde bütün 12 büyük tarikatın hulasası, özeti olan ve bu tariklerin, yolların en büyük dairesi bulunan Risale-i Nur dairesi. Evet, demek ki buradan öğreniyoruz ki Risale-i Nur dairesi Hazreti Peygamber'in sünneti dairesindedir. Bütün 12 büyük tarikatın özetidir Risale-i Nur dairesi ve bu tariklerin, bu yolların en büyük dairesidir Risale-i Nur dairesi. İşte bu Risale-i Nur dairesi içine her tarikat ehli kendi tarikatı dairesi gibi görüp girmesi lazımdır, elzemdir. Bu zaman bunu göstermiştir diyor Üstad Hazretleri. Üstad Hazretleri'nin bu ifadeleri ve Risale-i Nur'un 12 tarikatın bir özeti olması, Üstad Hazretleri'nin 12 tarikatten da icazet alacak kıvamda olduğunu gösteriyor. Zira bir şeyin özetini çıkarmak o şeye vukufiyet, vakıf olmayı gerektirir. Bu şekilde mümkündür. Şimdi kısa kısa bu 12 tarikat, burada bahsedilen 12 tarikat nedir? Bu tarikatlerin kurucuları kimlerdir? Neler yapmışlar? Bu tarikatlerin özellikleri nelerdir? Biraz bunlardan kısa kısa bahsetmeye çalışalım. Öncelikle ilk tarikat olarak Kadiriyye tarikatını tanıyalım. Abdülkadir Geylani Hazretleri 1077-1161 zaman dilimlerinde yaşamış. Kadiriyye tarikatı şu anda dünya üzerinde en yaygın olan tarikat. Irak başta olmak üzere İslam dünyasının hemen her tarafına yayılmış. Kadiriyye tarikatından önceki hiçbir tarikat şeyhinden sonra devam etmediği halde şeyhin ölümünden sonra da devam eden ilk tarikat Kadiriye'dir.
Abdülkadir Geylani'nin Moğol işgali sırasında yıkılan medrese ve tekkesi Kanuni Sultan Süleyman tarafından 1534'te Mimar Sinan'a yeniden yaptırılmıştır. Abdülkadir Geylani'nin torunlarından Seyyid Seyfettin kendisine rüyasında Hindistan'a gidip halkı İslam'a davet etmesinin bildirilmesi üzerine 1421'de Sind'e göç edip 10 yıl süren bir çaba sonunda 700'den fazla aileyi, bakın kişiyi değil aileyi ihtida ettirmiştir. Müslüman olmalarına vesile olmuştur. Kadiriye'yi Anadolu'ya 15. yüzyılda Hacı Bayram-ı Veli'nin müridi iken onun emri üzerine Hama'ya gidip Abdülkadir Geylani'nin soyundan Hüseyin el-Hamevi'den hilafet alan Eşrefoğlu Rumi getirmiştir. Tarikatın silsilesi Abdülkadir Geylani Hazretlerinden geriye doğru geçen haftalarda bahsettiğimiz tasarrufu vefatından sonra da devam eden zatlardan olan Maruf-u Kerhi'ye, oradan da Hazreti Ali'ye uzanır. İkinci tarikat olarak bu 12 büyük tarikattan ikincisi Yeseviyye Yesevi Hazretleri'dir. Ahmet Yesevi Hazretleri Orta Asya Türklerinin dini tasavvufi hayatında geniş tesirler icra ettiği için Piri Türkistan diye de anılmaktadır. Şu anda Kazakistan sınırları içerisinde doğmuştur. Babası da soyu Hazreti Ali'den gelen Şeyh İbrahim adlı keramet ehli bir zattır. Ahmet Yesevi küçük yaşına rağmen bir takım tecellilere mazhar olması, beklenmeyen fevkaladelikler göstermesiyle çevresinin dikkatini çekmiştir. Ahmet Yesevi 63 yaşına geldiğinde geleneğe uyarak tekkesinin avlusunda müritlerine bir çilehane hazırlatır, vefatına kadar burada ibadet ve riyazetle meşgul olur.